Herkese merhaba. Güzel bir gün, güzel bir hafta olsun. 30 Ocak günündeyiz ve 30 Ocak 5 Şubat tarihleri arasında gökyüzü bize neler söylüyor, bunları söylemeden önce kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Şu anda sevgi ve şifa enerjisi olan Reiki enerjisini herkesle paylaşıyorum. Bedeninizde, ruhunuzda, zihninizde, her neresinde hayatınızın ihtiyacınız varsa oraların şifalanmasını ve sevgi enerjisiyle dolmasını niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet, bugün, yarın ve çarşamba günü yapmak istediğiniz işleri yapmak için enerjiye sahipsiniz ve Güneş'le Mars'ın çok güzel bir açısı var. Otoriteyle yapmak istediğiniz ev işlerinizde her ne işiniz varsa bunları kolaylıkla yapabilecek durumdasınız. Bunları değerlendirmenin faydası var. Bu hafta su elementi biraz az olduğu için ateş ve su elementinde bir azlık var. O yüzden de bol bol su içmenizi öneririm. Ve sıcak renkler olan o kırmızıyı, maviyi, beyazı da kullanabilirsiniz. Mum yakabilirsiniz. Bu enerjileri biraz daha aktivite ederek o elementlerin gücünü de kullanmak iyi gelecektir bu hafta. Perşembe günü ayın 3'ünde Uranüs'le Güneş'in sert bir açısı var. Bu beklenmedik bazı olaylar olabilir. Gökyüzünde işte hava koşullarında olabilir, toprakta olabilir. Bununla alakalı beklenmedik bazı gelişmeler olabilir. Biraz temkinli olmak lazım, biraz dikkatli olmak lazım. Ani gelişecek, işte ağzınızdan çıkacak bazı sözler de olabilir. O yüzden de buralara da çok dikkat etmek gerekiyor. Bu hafta özellikle şuna da çok dikkat etmek gerekiyor. Partnerlerinizle parasal konularda bazı göremediğiniz, fark edemediğiniz olaylar olabilir. Yani çok algılayamayabilirsiniz, çok anlayamayabilirsiniz. Bunun çözümü ise Oğlak Burcu'nda orta noktası oraya denk geliyor. Orada işte arkadaş çevrenizde sözlü ve yazılı iletişimde kullanarak oralarda neyi kaçırdığınızı fark edebilirsiniz.
Ve ani gelişen bazı hani istenmedik para harcamaları da olabilir. Buralara da dikkat çekiyor gökyüzü. Aman diyorum, buralara da dikkat edin. Bu haftalık bu kadar diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Unuttum. Ayın 5'inde en önemli olaylardan bir tanesi Dolunay var. Ve bu Dolunay Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. Kova Burcu'nda gerçekleşen geçen hafta yeni ayda hayatınızda her ne başladıysa ve ne olduysa onun daha görünür ve somut hale gelmeye başladığı bir zaman dilimi olacak. Neye başladıysanız, neyi sürdürmek istiyorsanız işte onun çözüm yollarını bize gösterecek bazı şeyler. Bu Kova ve Aslan olduğu için de otoriteyle de alakalı şeylerin gerçekleşme olasılıkları, işte bununla alakalı konuların ortaya çıkacağıyla alakalı bazı gelişmeler hayatımızda olabilir diyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.